30 standa eleştirdik. Sonradan düzenlenen, müteahhitin anlaşarak getirdiği firma tarafından yapılan raporda 3-4 seviyesi gözüküyor.
Bilirkişi raporunda da çürük diyemedi, güçlendirmede yapılabilir dediği halde şu anda mahkeme bunu dikkate almıyor. Yıkacağız, yıkacağız, yıkacağız. Bizim yönetim de yıkmak, yıkmak. Yıkıcı firmalar geliyor buraya.
Site sakinleri mahkemeye müracaat etti. Ancak daha sonuçlanmadan Pendik Belediyesi Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na başvurdu. Sitenin yaşamsal ihtiyaçları kesildi.
Tamamen hukuksuz bir süreç olduğunu düşünüyoruz.
Akciğer embolisiyim, böbrek rahatsızlığım var. Kan değerlerim düşük ve benim kesinlikle yani kışları dışarı bile çıkmamı yasaklıyor.
Koronavirüsten dolayı dolaplarımızı hepimiz stok yaptık ama buzdolaplarımız çalışmadığı için hepsi şu an eridi, çözüldü ve çöpe gidecek. Yemek yiyemiyoruz, temizlenemiyoruz, çocuklar uzaktan eğitim alamayacaklar. Çocuklar eskiden daha fazla, yaşlılarsa zaten risk grubundalar. Elektrik, su ve doğalgazın acilen açılmasını bekliyorlar. Kanser hastasıyım, böbrek hastasıyım. Ne yapacağım? Ne olursunuz bana yardım edin.
Güzel.
Okul tatili uzayacak mı? Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk bu önemli sorunun yanıtını verdi.
En çok hangisinden var? Yıldız mı? Rakam mı yoksa harf mi?
Sağlık Bakanlığımızla süreci hassasiyetle takip ediyoruz. Bilim Kurulu'nun tavsiye kararlarıyla hareket ediyoruz. Bu belirsizlik rahatsız ediyor, farkındayım. Bu hafta itibariyle tekrar bir görüşmemiz olacak. Ve bu görüşme sonucunda da sonraki süreç hakkında toplumu bilgilendirme imkanımız da olacak.
Çok merak edilen okul tatili uzayacak mı sorusuna böyle yanıt verdi Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk. Net bir yanıt yok henüz. Uzaktan eğitim pazartesi sabahı başlayacak. Tatilin uzayıp uzamayacağı da hafta içinde belli olacak.
Dersleri daha önce ilan etmiştik. Hani ilkokulda hangi saatte hangi dersler olacak? İlkokul 1, 2, 3, 4, ortaokulda hangi saatte hangi dersler olacak? Bu dersler 20'şer dakika, psikolojik olarak, eğitsel olarak evin içinde sınıftaki gibi 40 dakika oturmak konsantrasyon açısından, odaklanma açısından doğru değil.
Koronavirüs nedeniyle alınan tedbirlerden ilkiydi okulların tatil edilmesi. Ara tatil öne çekildi. 2 haftalık tatilin ilk haftası geride kaldı. Yeni haftada ise uzaktan eğitim başlıyor. Öğrenciler televizyon başında olacak. Videoların yükleneceği eğitim bilişim ağına giriş içinse şifreler velilerin cep telefonuna gönderilecek.
Uzaktan eğitim dediğimiz şey televizyon içeriği. İnternet destekli çalışmalarımız da var EBA üzerinden. Fakat onlar ikinci planda. Özellikle pazartesi çok yüklenme olabilir. Emin olun hiçbir Avrupa Birliği ülkesinde dahi bütün öğrencileri aynı anda eş zamanlı olarak bir eğitimi alabilecek İnternet altyapısı yok. Türkiye'de yok.
ÖSYM pek çok sınavı ertelediğini duyurdu. Üniversite ve liseye giriş sınavları içinse henüz bir karar alınmadı.
Prensip olarak bizim hedefimiz sınavı ertelemek. Koşullar uygun olduğunda sınavı ertelemenin doğru olduğunu düşünmüyoruz. Ama zaruri bir durum olursa